Aa, yan yanayız. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Azra ile beraber bu bombadan kaçma oynuyoruz. Yani bombayı birbirlerimize verebiliyoruz. Bir takla atalım. <laughs> Bombayı birbirlerimize verebiliyoruz. Öyle patlatmaya çalışacağız. Bak şimdi onda ya, bunda. Mesela bu şimdi bombayı herhangi patlatmak istediği birine verebilir. Bomba fazla kırmızı olunca, Azra bu arada sana gelecek. Bomba fazla kırmızı olunca patlıyor.
Evet. Kırmızı olursa birisinde patlıyor ve kaybediyor.
O yüzden Azra da yanımda. Evet, bu arada karakterlerimiz nasıl görüyorsunuz?
Yandaki Robux'lu benim bu arada.
Küçük tatlı. Evet. Bu Azra.
Azra Kartal bir.
Ne oluyor lan? Biz oyuna odaklanalım yoksa şimdi rahmetli olacağız. Orada da kartallar seni alıp götürür. Azra bomba sende.
Ben de mi? <laughs> Arkadaşlar bende durdu.
Yanındakine ver bence. Çok erken verdin. Çok erken verdin.
Tamam.
Niye geçtin ki? Neyse.
Orada sesim çok duyulmaz.
Duyulur. O zaman gel.
Aa, bende çıktı.
Ne sende çıktı? Azra ver ver ver, kıpkırmızı oldu. Huu, son anda.
<laughs>
Ben söylemeseydim şimdi Azra ölmüştü.
Evet. Azra yani ben kardeşi.
Evet.
Kardeşi.
Neyse, bu arada kanal adını değiştirdim.
Leona. Leona diye bir.
Azra sana verecek, sana verecek.
Api verme. Api verme.
Kara geceler üzerime sana verecekti. Bak hemen patlamasaydı %100 sana verecekti.
Ama iyi ki vermedi.
Evet. Evet, bir tur böyle.
Arkadaşlar Ali kanalımın adını söyleyeceğim. Kanalımın adı ne diyor?
<laughs> Kanalın adını ben açıklamaya bırakırım senin kanalının adını. Oradan gidip abone olabilirsiniz.
Ebru Ece Edit.
Yok, ben senin kanalın adını açıklamaya bırakacağım. Heh, tamam, bomba bende.
Tamam.
Görüyorsunuz.
Artık söyledim.
Puh. Patlattım çocuğu ama iyi patladı ya, ne yalan söyleyeyim.
Evet, yanımda bacon kaldı.
Ben o bacon'ı istemiyorum. Git pis bacon.
<laughs>
Yanındakine ver, solundaki. Şu kız. Ver artık.
Ya.
<laughs> Senin elinin ayarı yok Azra. Bazen geç veriyorsun, bazen çok erken veriyorsun. Erken verseydin iyi olabilirdi aslında. Şu çok gıcık bu arada. Önümdeki kız. Şu. Önümdeki diyemem. Ortalarına bakıyorum böyle.
Öleceğim sana ağzına. Şarjım 5. Neyse bir şey olmaz.
Uç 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 uç.
Ben düzeltirim şimdi.
O elde. O elde yaptı.
Heh, tamam. Bir saniye parlaklığı yüksel. Lan bu nasıl buraya girdi ve canlı hareket edebiliyor. Lan. Neyse parlaklığı. Lan parlaklık en yüksek zaten. Bak içeri geçmiş, zıplayabiliyor, ne bakıyor. Ne bakıyorsa yesin ya. Benim umurumda. Tamam.
Ben lobiye gittim bakın.
Biz refleksimizi boşuna kullanmıyoruz.
Ali beni göster, gözükmüyorum.
Vay, alevli bombam var. Alevli bomba gücünü kullandım.
Ben de çay.
Alevli bomba gücünü kullandım. Kim kazandı? Yey, ben kazandım. Lan karakterime bak, mini minnacık.
Dev bomba alacağım.
Karakterim mini minnacık görünüyor. Şurada ben zoomlayarak gösterebilirim. Ama neyse.
Çok büyük gözüküyor.
Çok büyük görünüyor. <laughs> Tövbe.
Burada burada.
Aha başladık oyuna.
Yemin ediyorum yana yarabbim.
Güzel işte, niye üzülüyorsun? Tövbe.
Bilmiyorum ki.
Ay. Ama hayır ya, ben bunu patlatmak istiyordum. Gıcık.
Gıcık gıcık.
Cacık.
Gıcık gıcık cacık.
Tekrar ona vereceğim bak. Oo. Bana verecek sanıyordum diye ikide bir şuradaki oka basıyordum. 2000 para ödülünü aldım, sen de almışsın.
Oğlum çoktan almışım ben.
Sana verecek Azra. Tuşa ikide bir böyle bas. Heh, bak dedim ben sana verecek. İyi ki bana veremedi. Ben sana dedim.
Gel arkadaşlar dedim sponsorlarıma gibi.
Ver ver bana. Tamam, bana verdi Azra. Şimdi yaktım sizi. Hanginizi yakayım? Hop. Oğlum sen de bir türlü patlamıyorsun ya.
Micmon.
Ben şunu patlatmak istiyorum. Bak şu. Bu eşek.
Bekliyor.
Bakıyorum. İşte şunu patlatmak istiyorum. Ama gıcık şey patlamıyor.
Arkadaşlar bana vermeyin. Yes.
Kendi patladı kendi. Kesin AFK'ydı. Oğlum AFK'ysan AFK tuşu falan da yok valla. Ver ver bana. Direkt şimdi sıçtım ağzına. O sağındaki şu gerizekalı bacon'ı atacağım.
Go go diyor.
Yes! Patlattım. Ağlama. Oh be, bir saattir patlatmaya çalışıyordum ben de o gıcık bacon'ı. İntikam böyledir. İntikam. Yaraladı beni sözlerin. Yes! İşte bu be, işte bu. Ağzına sıçayım, bu bana verecek. Bana verme ihtimali var yani, bana verecek değil.
Biri oyundan çıktı.
Azra vur! Vur!
Az kalmış.
Yes!
<laughs>
Yes sonunda.
O çocuk beni çok gıcık kaptırdı. Hep bana.
Bir şey olmaz, ölmedik ya. Aha oğlum, bu Bacon'daki zekanın ben boş ver. Hop.
Çocuğa verme sakın beni. Yes.
Su! Ama ben Bacon'a veremedim.
İnşallah ben kazanırım. Amin.
Az önce ben kazanmıştım. Heh. İstersen verebilirsin, istersen verme.
Al al.
Eyvallah. Niye ben senden daha proyum diye verdin değil mi? Aa!
Ağzıma sıçayım.
Yaktım ben onu. Az önce proyum dediğime bakmayın. Lafımı geri alıyorum. Yok, ben de ileri alıyorum. Neden çıktın ki? Oğlum bambu. Bomba ondaydı ama.
Bomba. <laughs> Konuşmayı da unuttum.
İlk defa düzgün bir pozisyon diyecektim. Elini koyduğu yere bak ağzına.
Nana.
Allah aşkına şuna bak ya.
Enana. Enana. Nana enana enana ne?
Üçüncü oldum.
Çocuk bana nana enana enana diyor.
Farklı bir dildedir. Cüce cüce cüce.
Nana enana enana.
Hep sana cüce diyor Azra. Bende çeviri açık. Bak. Bak işte. Cüce cüce cüce. Azra. Ya. Oha, yine pozisyonlar aynı. Yanındayım.
Aa.
Bak bana verirsen sıçarım ağzına. Aferin, böyle adam olacaksın. Akıllı ol, aklını alırım.
Aa, aferin, beni öldüren çocuğu öldürdü.
Şaka diyor. Şaka diyor, az önce sana öyle diyen. Öldü mü bu arada o sana?
Oha!
O ne lan? <laughs> Oha, iki tane bomba var. Dikkat et.
<laughs>
Aa! <laughs> Yeah. <laughs> O neydi ya?
Sırtımda eşek kadar gözüktü.
Lan be.
<laughs>
Benim boyutumdan büyük. Az nasılyım bendeymiş. Ödüm koptu ya. Ölüyordum az daha.
Az önceki bomba neydi öyle?
Karakterlerimiz boyutundaydı yemin ederim. Dur, bana verebilir karşısında.
Yok, karakterden daha büyük biraz.
Yok, karşısında bu maymun var.
İşte.
Leona'yı çok seviyorum.
Neden? Sana cüce dediği için mi?
Hayır lan.
<laughs>
Şaka dedi ya.
Doğru. Dur Maria o değil galiba. Ha Leona'ymış, oymuş.
Loba yok soba.
Ya beyik şebi.
Çocuğun adı Loba, ben de soba diye dalga.
Hani nerede Loba?
Öldü.
<laughs> Öldü.
Bana verme, bana verme, bana verme.
Çaresizlik.
Aa. <laughs> Kendi topladı.
Ne kadar zekisiniz. AFK olacaksın.
Lan o çocuk nasıl oraya geçti?
Ağzına bendeymiş.
O çocuk oraya nasıl geçti?
Kalkan aldım. Azra istemeden sana verdim bu arada, pardon. Bak kalkan aldım. Bana versen bile patlamam şu an. Dikkat et sana vermesin. Nasıl ölmedi?
O çocuk orada nasıl durdu peki?
Ha öldü. Bu arada ya kalkanımın süresi bitti. Leona bizi öldürmez inşallah. Bak geri zekalılığa bak. Oğlum niye bana veriyorsun? Manyak mısın? Hobala cüce.
Ya.
Ana! Çıkma! Oğlum bu nasıl pozisyon Allah'ını seversen. Bana verirse ağzına sıçarım onu.
Yıldızları sayıyorum ben.
Bak seni böyle karalarım.
Bak orada, orada, orada.
Ana bana verecek. Vermedi. 3 kişi kaldık. Ama ben bu çocuğu öldürdüm. Az önce şu adı Stitch'ti. Ben onu öldürdüm ya. Leona'yı öldürdüm istemeden. <laughs> Bak ben az önce bu karşımdakini öldürmüştüm. Yemin ederim. Tamam tekrardan öldürürüm o zaman. <laughs> Tekrardan ölmek mi yoksa ağzına sıçmak mı? Ağzına sıçayım, iki tuşa bastık olmadı. Ama ben onu öldürdüm. Reportlayacağım hile diye.
Arkadaşlar bu benim.
Ama gerçekten hile.
Zıplayan bu benim arkadaş.
Evet görüyorsunuz. Buradaki zıplayan maymun. <laughs>
<laughs> Ben maymun değilim.
Allah Allah.
Yok.
Ne oluyor?
Aynı pozisyon çıkıyor.
Gerçekten niye aynı pozisyon çıkıyorsa 2'de 1.
Oha! Bu bomba ne?
Öldüm. Nasıl pozisyon bu Allah'ını seversen. Karalıyım bunu.
Nasıl? Bana hiç kimse bomba atmadı ki.
Bomba atmadan da ölünebiliyor maalesef. Bilerek karaladım çünkü saçma bir pozisyonda duruyordu.
Böyle oyun olmaz olsun.
Oğlum onlar bomba patlatıyor. Benim karakter ölüyor.
Ağzına hayır hayır. Tam şuraları karalasak yeter. Ekranı da döndüremiyorum tövbe. Tam döndüreyim, tam böyle görünmez. Ama hileydi, yemin ederim hile.
Çok uzağa gitmiş.
Bu maymun bir şey yazıyor. Hayır ben uzağa gitmedim. Sadece şeydi diye. Aa bakın. Aklıma komik bir şey geldi. Biliyorum komik değildi. Icardi. Efendim. Adımı Icardi koymuşum diye he. Biri bana Icardi diyor. Ben de efendim diyor. Adımı Icardi koymuşum diye diyorum yani. Yoksa ben Icardi değilim. Yok kanka, adını Ronaldo koyan da Ronaldo'ya dönüşüyor. Of be, ne kadar saçma.
Bir tane çocuk adını Yusuflar koymuş.
Oğlum silindirdin ne Allah'ını seversen. Silindirdin yazıyor. Hayır pok değil yani. Neyse sizin ağzınıza sıçayım. Neyse. Tur başlarına kadar ben de top oynuyorum. Oğlum iyi ki top aynen. Tur başlarına kadar dedik.
Çok
Bu hacker bu arada. Ben bunu öldürdüm az önce. Oğlum rengi de şey kaldı bunun. Yazmanın siyah oldu. Gıcık gıcık gıcık.
Selam, bana da abone olun. Ay.
Evet, onun kanalı açıklamada görünüyor. He bir de abone olmayı unutmayın.
Abone olun lan.
Benim uzun videolarım bu arada izlenmiyor.
Çocuğun, benim yanımdaki çocuğun adı Malik.
Ver. Nasıl patladın ama kırmızı olmadı ki.
Hep böyle oluyor. Hile.
Hatta bomba sana yeni gelmişti. He, onlar kesin özel güçlerini kullandılar. Tam arkamdasın. Hani yanlış anlamayın, arkamdasın dediğim yani. Oğlum niye iki tane bomba var?
Başka oyun oynasak mı? Başka oyun oynasak mı?
Patlattım seni.
Başka oyun oynasak mı?
Ağzına. Hala ayakta.
Başka oyun oynasak mı?
Bu videoyu bitirelim, ondan sonra başka
Başka oyunda da video çekelim.
Yes!
Başka oyunda da video çekelim mi?
Artık ben de insanları dondurabilirim.
Aha, pompam var.
Video bitince adı neydi? Daha video çekelim mi başka bir oyunda?
Olur.
Arkadaşlar öbür videoda geliyor.
Evet, yorumları atmayı unutmayın. Sizin söylediğiniz oyunları da oynayabiliriz. Seve seve öldük.
İçinize girdik.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Sizin için elimizden geleni yapabiliriz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet.